Evet, Belinda ablasıyla şu an parkta oynuyor. Belinda kendine arkadaş buldu burada. Koca bir arkadaş. Evet, Belinda şu an kendine bir arkadaş buldu. Arkadaşı kocaman olduğu için sığmıyor arkadaşlar. Evet, bakın.
Bak gitti.
Arkadaşlar bakın. <laughs> Hadi Belinda. Belinda eğleniyor musun? Hiç eğlen. Evet. Evet. Ayşe'nin bacakları sığmıyor. <laughs> C. Evet, Belinda tekrar binecekmiş. Belinda bak şurada da var. Bak bak şurada da var. Oradaki parka gidelim mi? Hadi gel, gel gidelim anneciğim, gel. Buna mı çıkacaksın tekrar? O zaman şuradan gel Belinda bak. Belinda bu yeşile çık. Yeşil kaykaya bak, buraya gel. Hadi gel, çekiyorum seni. Koş. Hadi. Evet gel hadi annem. Gel. Kay bakalım hadi. Aa, geliyor arkadaşlar, bakın Belinda'ya. Gel bakalım. Aferin kızıma. Yine mi? Yine mi? Yorulmadın mı annem? Oo, elektrik mi çarptı? Aa. Acıdı mı elin? Ha, bekliyorum annem. Ama düşersin, düz çık. Düz çık. Yine buradan gel, tamam mı? Gel hadi, gel gel gel. Gel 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 gel. Aferin kızıma. Uzat ayaklarını. Oo, C. Belinda bir türlü gelmek bilmiyorsun ya. Üf. Bıktırdın bizi ya. Hangisine gideceksin annem? Aa, ama orası çok karanlık. Bak burada Sude ablan diyor ki gel ikiliye binelim Belinda diyor. Hadi al ablanı, tut elini ablanın. Hadi koş. Koş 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 koş. Evet, Belinda şu an kocaman bir kaykaya binecek arkadaşlar. Çok güzel bir oyun parkıymış burası, gerçekten kocaman bir kaykay. İlk defa bu kadar büyük bir kaykaya binecek. Bakın Belinda şu an bu kaykaydan gelecek arkadaşlar. Evet. Geliyor musunuz?
Belinda gel kayacağız.
Belinda hadi gel. Bekliyoruz seni.
Ya gerek yok.
Aa! <laughs> Belinda korktun mu? Korktun mu? Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.